Milyonlarca insan yine mağdur olacak. Mağduru yaratmadan hiçbir iş yaptığınız yok.
Şamataları ondan. İstismar argümanları ellerinden
İstismar sizin işiniz.
Genel Başkanımız bu işi çözün dememiş olsaydı hiçbir zaman gündeme getirmeyecektiniz bunu.
20 yıldır bu
Millet diye derdi yok. Sadece şov yapar bunlar. Sabahtan akşama
O sizin işiniz. O sizin Senin işin.
Bakın bakın. Yarattığınız tabloya bakın. Bir günden dolayı 17 yıl emekliliği ertelenecek. 2000 yılı sonrası.
Depremi nedeniyle işlemleri yapılamayanların da mağduriyetlerinin giderilmesi gerekiyor. Adalet Kalkınma Partisi maalesef bizim vaatlerimizi yarım yamalak yerine getiriyor. Doğru düzgün yapılması için çok az bir zaman kaldı. Biz bu vaat ettiklerimizi hak edenlere 3-4 ay sonra bir bir yerine getirmeye başlayacağız.
Hiçbir belediyeden bir işçi çıkarmayacağız dedi. Ama hepsini çıkardılar. Mersin'de çıkardılar, İstanbul'da çıkardılar ve ulaşım öğrencilere ücretsiz olacak dediler. Hiçbirini yapmadılar. Önce bunu yapın, önce. Önce siz, önce genel başkanınızın sözlerine arkasında durun. O ne dediyse onu yaptırmaya çalışın önce.
Atmak, dedikodu yapmak. Yaptıkları bu.
65 yaşa kadar herkesi çalışmaya mecbur etti. EYT eğer geç emeklilikse eğer EYT geç emeklilikse eğer bu iktidar 2008 yılında çıkardığı yasayla 65 yaşa emekliliği getirdi.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Bu iktidarın tek derdi seçim.
Bakın ben size bir
Gidiyor korkusu ama EYT'liler bunun farkında. Ne yaparsanız yapın EYT'liler sandıkta size gerekli cevabı verecek.
Bir de yaş sınırını yalnızca bu maddeyle 1999 öncesine kaldırıyorsunuz. 2008 yılında kademeli olarak 65 yaşına çıkardınız emekli. Niye onu düzeltmiyorsunuz?
Evet.
Bakın arkadaşlar, ben size önemli bir konuyu anlatayım. Ben İzmir milletvekiliyim. 3 yılda İzmir'den alınan vergi 273 milyar. Ancak 3 yılda İzmir'e yapılan yatırım 5.6 yani 6 milyar. Dolayısıyla
Aynı şekilde Muğla'da aynı. Muğla'da 7 lira vergi veriyor, 1 lira yatırım alıyor. Yandaşları gelince bol kese ama Okluk'taki saraya 13 milyon lira yatırım ayırıyor iktidar.
Cumhuriyet Halk Partisi saraya rağmen, AKP'ye rağmen yoluna devam ediyor.
İşçiye gelince yok.
Halkına hizmet etmeye de devam ediyor ve edecek.
2000 sonrası kademelendirme gelmeden 26'lar mutlaka gelecek. 2000 sonrası mutlaka adalet getirilmeli. Aksi mensupları. EYT'lilerin örgütlü mücadelesi ve genel başkanımızın ısrarla dile getirmesi sonucu EYT kanunu nihayet meclise geldi.
Ama nasıl geldi? Çalışma Bakanı demişti ki 99 öncesi bütün şartlara geri döneceğiz demişti. Fakat getirilen kanunda yaş şartı kalktı, prim şartı kalkmadı. Yani mağduriyet devam ediyor. AKP iktidarı bir sorunu çözerken veyahut da kerhen çözmek zorunda kalmışken yeni mağdurlar yaratmadan hiçbir işi doğru dürüst beceremiyor. Bu mücadelenin asıl başarısı EYT ile mücadele edenlerindir. Ne demişti Sayın Erdoğan? Seçim kaybetsek bile yokuz demişti. Çift dikiş maaş alacaklar demişti. Ama ne oldu? Ne değişti? Değişen şu: seçimin yaklaşıyor olması. Çünkü bunlar yandaşları gelince bol keseden verirken hakkı olanı hakkı teslim etmede o mantığı, o hakkı teslim etmeyi zayi olarak görüyorlar. Yapılması gereken nedir? Yapılması gereken içinde intibakın olduğu, kademelendirmenin olduğu, staj mağdurlarının sorunlarının giderildiği, deprem mağdurlarının sorunlarının giderildiği köklü bir yasa getirmektir. Ama bunu bu iktidar bu saatten sonra da yapamaz. Bunların hepsini ilk seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi önderliğinde Millet İttifakı olarak bizler yapacağız.
Sayın basın mensupları, kısaca bu konuyla ilgili ben de görüş ve düşüncelerimi size paylaşmak istiyorum. Bu sabah on binlerce SMS aldım. SMS'ler aynen şöyle: biz Sayın Bakan'a güvendik, inandık. Doğum borçlanması için, askerlik borçlanması için bankalardan kredi çektik. Şimdi 5000 gün olmayınca 5975 güne kadar bizim çalışmamızı istiyorlar. Prim ödememizi istiyorlar. Zaten biz şu an çalışmıyoruz, işsiziz. Bir de bankalardan kredi çektik ve şimdi borç batağı içindeyiz. Dolayısıyla bu önemli bir konu. Sayın Bakan'ın ve hükümet yetkililerin bunu duymasını talep ediyoruz. Dolayısıyla emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza da insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek mutlaka ama mutlaka bir maaş önce bu komisyondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesi gerekir düşüncesi içerisindeyim.
Teşekkürler. Evet. Arkadaşlar ben de şunu ilave edeyim. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere tüm milletvekili arkadaşlarımızın yoğun çabası vardı. Ama bunun yanı sıra Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Örnek bir örgütlenme gerçekleştirip hak mücadelesi verdi. Bugün bununla ilgili bir düzenleme geliyor ama prime takılanlar artık oluştu. Bunun yanı sıra intibak düzenlemesinin dışında aylık bağlama oranı katsayısı %70'den %30'a Adalet Kalkınma Partisi 2008 yılında düşürmüştü. Onun için emekli olanlar düşük bir maaş alacaklar. Bu katsayının mutlak surette düzenlemesi gerekiyor. Bu nedenle de bu yasa eksik bir teklif olarak önümüze geldi. O anlamda emeklilikte yaşa takılanların dışında stajyerlerin mağduriyeti giderilmeden, intibak düzenlemesi yapılmadan, aylık bağlama oranı katsayısı yükseltilmeden, prime takılanların mağduriyeti giderilmeden, esnafların 9000 gün olan prim gün sayısı sigortalılara eşitlenmeden bu çıkarılan düzenleme yeterli olmayacaktır. Bu mağdur kesimlerin de dikkate alınması gereklidir.
Evet, son söz olarak değerli arkadaşlar ben de şunu ifade edeyim. Arkadaşlarımızın görüşlerine ben de aynen iştirak ediyorum. Getirilen EYT teklifi özellikle EYT'lilerin uzun süredir vermiş oldukları haklı mücadelenin sonrasında ve bizlerin de bu sürece olan destekleriyle bugün görüşülecek. Ancak getirilen teklif sonuçta bir hayal kırıklığı yaratmıştır. EYT'lilerin sorunlarını çözmeye yeterli bir teklif değildir. Bu teklifle beraber sorunları artanların yine taleplerini bizlere defalarca ilettikleri bir süreci yaşıyoruz. Bugün inşallah daha iyi bir sonuç buradan alınır. Bu EYT konusu sorun olmaktan çıkar. Ancak getirilen teklif bir çözüm sağlayacağı benzemiyor. Bir kez daha ben ifade edeyim. Burada sorunları çözülmemiş kim varsa EYT'lilerin, işte staj mağdurlarının, diğer sorunu olanların sorunlarını ilk seçim sonrasında biz çözeceğimize dair bir kez daha söz veriyoruz.
Teşekkür.